Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Amin. Arkadaşlar hoş geldiniz. İmam-ı Azam Hazretleri'nin FIKHUL EKBER adlı eserini şerh etmeye devam ediyoruz. Bu dersimiz Allahu Teala'yı hakkıyla tanımak ve Cenab-ı Allah hakkıyla ibadet etmek gibi kavramları işleyeceğiz. Sözü uzatmadan konuya geçelim biiznillahü teala. Bismillahirrahmanirrahim. Metni okuyacağız. İlk başta birinci paragrafı okuyacağız arkadaşlar. Bismillah. Na'rifullaha Teala hakka ma'rifetihi kema vasafallahu nefsehu fi kitabihi bi cemii sıfatihi ve leysa yekdiru ahadun en ya'budallaha hakka ibadetihi kema huve ehlun lehu velakinnehu ya'buduhu bi emrihi kema emerehu bi kitabihi ve sünneti ve rasulihi. Evet arkadaşlar, bunun mealini biiznillahü teala yapalım. Şimdi arkadaşlar İmam-ı Azam Hazretleri bu metinde şunu demiş. Allah'ı kitabında vasfettiği gibi bütün sıfatları ile gerçek olarak tanırız. Hiçbir kul Allahu Teala'yı hakkıyla ona layık olduğu şekilde ibadet edemez. Ancak kitabında ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetlerinde bize emrettiği tarzda bilebilir. Zira biz baktığımız zaman Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ya Rabbi sen kendini hamdü sena ettiğin gibisin diyerek aslında Peygamber Efendimizin bile Aleyhisselatü Vesselam'ın Allahu Teala'yı hakkıyla tanımak ve hakkıyla ona hamd etmek konusunda aciz kaldığını ifade etmiştir. Kullar kendi nazarında arkadaşlar Allahu Teala'yı hakkıyla bilemeyeceğini ancak Cenab-ı Allah'ın esmasıyla, sıfatlarıyla ve Peygamber Efendimizin hadisi şerifleriyle bize bildirdiği oranda Cenab-ı Allah'ı bilebileceğimizi ne yapmıştır? İmam-ı Azam bildirmiştir. Yani Cenab-ı Allah'ın yüce kitabında ve kadim olan kelamında vasfettiği sıfatları kitap ve sünnette yer alan güzel isimleriyle arkadaşlar gerçek manasında tanırız. Yani Cenab-ı Allah'ı tafsilatlı bir şekilde sıfat ve isimleriyle tanımaya arkadaşlar gücümüz yeter. Fakat Allah'ın zatının ne olduğunu bilmeye arkadaşlar asla gücümüz yetmez. Bunun için arkadaşlar Allahu Teala İbrahim suresi 34. ayetinde Estaizu billah Ya Rabbi ma arafneke hakkun ma'rifetike. Yani Ya Rabbi seni hakkıyla tanıyamadık sözünün manası hiç kimsenin zatına layık olduğu şekilde Allahu Teala'ya ibadet etmeye arkadaşlar gücü yetmez. Çünkü ibadet Allahu Teala'yı yüceltmek, ona saygı göstermektir. Allah'ın yücelik, büyüklük ve kibriyasının arkadaşlar sonu ve sınırı yoktur. Hiçbir kul Cenab-ı Allah'ın büyüklüğüne, azametine ve kibriyasına layık olduğu şekilde ibadet yapamaz. Yine bir kimse Allahu Teala'nın vereceği sevaba denk olacak şekilde ona ibadet etmeye gücü yetmez arkadaşlar. Çünkü Cenab-ı Allah'ın sevap vereceği ecir hesapsız ve zevalsizdir. Kulun ibadeti ise hesaplı ve zevallidir. Yine bütün bunun gibi hiçbir kul Allah'a hakkıyla şükretmeye arkadaşlar güç yetiremezler. Yani bu bir tek kullar için değil, melekler için de böyledir. Çünkü hiç kimse arkadaşlar onu hakkıyla methusena edemez. Çünkü kulun şükrü arkadaşlar baktığımız zaman sınırlıdır ve tükenir. Allah'ın nimetleri ise sayılamayacak kadar çoktur ve tükenmez. Bununla ilgili olarak Cenab-ı Allah İbrahim suresi 34. ayetinde Estaizu billah ve in teuddu ni'metallahi la tuhsuha. Allah'ın nimetlerini sayacak olsanız onları tüketemezsiniz buyurmuştur. İnsanın kendi vücudunda, kendi anatomisine baktığımız zaman arkadaşlar kendinin hakim olamadığı vücudun içerisinde milyarlarca olay meydana gelmektedir. Ve bu milyarlarca meydana gelen olaylar insanın kendi anatomisine ve fizyolojik yapısına bir sürü faydaları vardır. Bunlar bile Cenab-ı Allah'ın kula verdiği ikram ve nimetinin bir eseridir. Kul Allahu Teala'yı bu noktada hakiki manada ne yapamaz arkadaşlar? Şükrünü eda edemez. Bu bağlamda değerlendirdiğimiz zaman arkadaşlar İmam-ı Azam Hazretleri'nin dediği gibi kul hiçbir zaman Cenab-ı Allah'ı hakkıyla hamd edemez. Evet. Şimdi ikinci bölümümüze gelelim arkadaşlar buraya. Ve yestevi mü'minûne kulluhum fil ma'rifeti vel yekîni ve tevekkülü vel muhabbeti vel ridâi vel havfi vel ricâi vel imani fi zâlike. Evet. Fi zâlike kulluhum. Evet arkadaşlar burada duralım. Fizalike kullihi. Burada duralım arkadaşlar. Bunun şeyini yapalım. Bismillah.
Allah arkadaşlar İmam-ı Azam Hazretleri şöyle der. Bütün müminler Cenab-ı Allah'ı yakini olarak bilmekte eşittirler. Evet. Tevekkül Allah'a sevgi beslemek, Allah'ın yaptıklarına rıza göstermek, Allah'ın gazabından korkmak, Allah'ın rahmetinden ümit etmek ve bunlara iman etmek hususunda bütün müminler arkadaşlar eşittirler. Marifete baktığımız zaman arkadaşlar marifet lügatte bilmek demektir. İslahta ise muamelelerinde doğru olmakla beraber Cenab-ı Allah'ı sıfatlarında ve isimlerinde bilmektir. Yakine baktığımız zaman lügat manasıyla bir şey şüphe olmayacak derecede kesin bir tarzda bilmek demektir. Bu da delile dayalı olmaksızın iman kuvveti ile bir şeyi görmek derecesinde bilmektir. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de yakini üç şekilde bize zikretmiştir. İlmel yakin, aynel yakin ve hakkal yakin olarak. Şimdi arkadaşlar ilmen yakine bakarsak eğer zikretmek ve nazar etmek de meydana gelir. İlmel yakin halkın iman etme derecesidir. Yani avamın iman etme derecesi arkadaşlar ilmen yakından gerçekleşir. Aynel yakin her ikisinin birleşmesinden meydana gelen bilgidir. Aynel yakin özel kişilere, ilim adamları ve Allah dostları kulların imanının bilgisidir. Hakkal yakin ise arkadaşlar peygamberlerin iman derecesini ne yapar? Bizlere gösterir. Demek ki arkadaşlar ilmel yakin avamın yani halkın iman derecesini, aynel yakin Allah dostlarının ve Rabbani alimlerinin iman derecesini, hakkal yakin ise peygamberlerin iman derecesini ne yapar arkadaşlar? Bizlere gösterir. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de yakini bu üç tarzda ne yapmıştır? İfade etmiştir. Tevekküle bakarsak Cenab-ı Allah katında var olana itimat etmek, güvenmek, insanlar elinde bulunanlardan arkadaşlar ümidini kesmektir. Biz buna tevekkül adını veriyoruz. Muhabbet arkadaşlar lügate baktığımız zaman sevgi demektir. İstilahta ise kulun Allahu Teala ve Tekaddes Hazretlerini sevmesi demektir. Yani muhabbetullah buna gelir. Bu sevgi öyle bir haldir ki kul bu hali kendi kalbinde bulur arkadaşlar.
Bu sevgi herhangi bir sıfatla vasfedilmez. Kalpteki bu hal muhabbet sözünden daha açık ve anlaşılır bir şekilde arkadaşlar sınırlandırılamaz. Yani burada Cenab-ı Allah'ın hadisi kutsi'de ifade etmiş olduğu gibi ben yerlere ve göklere sığmadım, mümin kulumun kalbine sığdım buyurarak aslında muhabbetullahı, marifetullahı kişinin kendi kalbi fiillerinden olduğunu ne yapmıştır? İfade etmiştir. Bazı alimler ise arkadaşlar demişlerdi ki Allah'ı sevmek, ona saygı göstermek ve onun rızasını tercih etmek, Allah'ın belalarına karşı az şikayette bulunmak, Allah'ın zikriyle çok uğraşmaktır. Rıza ise arkadaşlar musibet ve belalar cinsinden hükmedilen şeylerin başından geçmesine sevinmektir. Biz baktığımız zaman arkadaşlar Rabiatül Adeviye Hazretleri arkadaşlar rıza makamında olduğu için Cenab-ı Allah'ın özellikle bela ve musibetlerine karşı çok sabrederdi. Hatta bir gün başına bela ve musibet gelmediği zaman ağlar, Rabbim bana acaba darıldı mı ki beni belalar ve musibetlerle imtihan etme diyor diye üzülür ve kendisini kahrederdi. Korkuya baktığımız zaman arkadaşlar sevilmeyen bir şeyin gelmesini beklemek ve sevilen bir şeyin kaybolmasından korkmaktır. Şimdi arkadaşlar müminin kalbi havf ve reca dengesi üzerinde olmalıdır. Yani Hazreti Ömer radıyallahu anhum bunu en iyi ifade eden sahabe-i güzin efendilerimizden birisidir. O şöyle söyler arkadaşlar. Bir münadi seslense herkes cennete gidecek bir kişi hariç o ben miyim diye korkarım. Ve yine bir münadi seslense herkes cehenneme gidecek o bir kişi hariç ben miyim diye ümit ederim buyurarak arkadaşlar aslında havf ve recanın, korku ve ümidin dengesinin nasıl olması gerektiğini ne yapmıştır? Bizlere göstermiştir. Mümin kul ameline çok fazla güvenmemeli ve bu konuda arkadaşlar ümide kapılmamalıdır. Zira Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de sakın ola ki şeytan sizi Allah'ın rahmetiyle kandırmasın buyurarak aslında şeytan amelleri güzel göstererek, onun büyük önünde çok büyük göstererek ve kendisinde makbul bir kul olduğunu lanse ederek ibadet ve taatten, özellikle ihlastan kulu ne yapar arkadaşlar? Uzaklaştırmaya çalışır. Bazen de arkadaşlar çok aşırı korku vererek tövbe ve istiğfar yolunu kapatarak kulun cehenneme gitmesine sebebiyet verebilir. Onun için arkadaşlar Kul ümit ve korku, havf ve reca dengesini iyi ayarlamalı ve bunu arkadaşlar hayatının her dönemine yaymalıdır. Devam edelim. Reca, lugat yönünden ummak ve ümit etmek manasına gelir. <coughs> İslaha baktığımız zaman sevilen bir şeyin gelecekte meydana gelmesine kalben bağlanmaktır. Şimdi arkadaşlar korku cezasız gerçekleşmediği gibi reca da korkusuz gerçekleşmez. Bunların ikisi birbirinden ayrılmayan arkadaşlar hususlardır. Çünkü korkusuz reca güvenmek ve gururdur. Recasız korkmaksa Allah'ın rahmetinden ümit kesmektir. Yani ister genç olsun, ister yaşlı olsun, ister hür, ister köle olsun, mümin ve müminlerin hepsi Cenab-ı Allah'ı tanıma ve bilmenin kendilerine farz olması hususunda önce eşittirler. Farz, vacip, haram, helal cinsinden diğer teferruatla ilgili işlerin hükmünü öğrenmek sonradan gelir. İşte iman bunların hepsinedir. Yani müminler imanda eşittirler. Esas da Allah'ı tanımak ve bilmek, yakın derecesinde iman etmek, tevekkül etmek gibi hususlarda eşittirler arkadaşlar. Şimdi devam edelim arkadaşlar metnin geri kalanına. Yani burada Vallahu Teala, evet, Vallahu Teala mütefaddilun ala ibadihi adilun kad yu'ti mine's-sevabi ed'afe ma yestevcibuha abdu tefeddulen minhu ve kad yuaqibu ala zembi adlen minhu ve kad ya'fu fadlen minhu. Yani arkadaşlar İmam-ı Azam burada şunu ifade etmiştir. Müminler Allahu Teala'nın iman dışındaki amel ile ilgili bütün hususlarda birbirlerinden farklıdırlar. Yani ameli hususlarda müminler birbirlerinden farklıdırlar. Allahu Teala kullarına iyilik edici, adalet yapıcısıdır. Bazen kuluna hak ettiğinden kat kat çok sevap verebilir. Bu Allah'ın bir ihsanı ve lütfudur. Bazen adaleti gereği olarak işlediği günah sebebiyle kuluna azap eder. Bazen de lütfu gereği olarak kulunu arkadaşlar affeder. Cenab-ı Allah dilerse arkadaşlar hiç amel etmeyen sağlam imanlı bir insanı cennetine alabilir. Dilerse amel eden ve iman eden bir insanı cehennemine de sürükleyebilir. Bu onun için arkadaşlar kolaydır. Ve bu hususta da hiç kimse haşa Cenab-ı Allah'a yaptırım gücüne sahip değildir. Yani bütün müminler iman dışındaki amellerin varlığı ve yokluğu noktasında birbirlerinden farklıdırlar arkadaşlar. Fakat iman edecek şeyler noktasında müminler hepsi eşittir. Biz iman esaslarına baktığımız zaman iman edilecek hususlar altı husus olduğu için bunlara iman etmek hususunda bütün müminler eşittirler. Ama amel hususunda insanlar eşit değildir. Hükmü ve vaadi gereği olarak bazen Cenab-ı Allah kuluna hak ettiğinden fazla sevap verebilir. Bununla ilgili olarak arkadaşlar hadisi kutsi'de şöyle buyurur. Estağfirullah. En'am suresi 160. ayette şöyle buyurur. Bismillahirrahmanirrahim. Men ca'e bil haseneti felehu aşrun emsaluha. Kim bir iyilik ederse onun için 10 misli mükafat vardır. Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem de şöyle buyurur. Kullun amelin ibni Adem'e yuta'aful hasenetu bi aşeretin emsaliha ila seb'ami'ati di'fin illa sarma savme fe innehu li ve ana ecri bihi. Oruç dışında insanoğlunun yaptığı iyiliklerin hepsine 10 mislinden 700 misline kadar mükafat verilir. Oruç yalnız bana aittir. Onun karşılığını ben vereceğim buyurmuştur Cenab-ı Allah. Bunu yapmak arkadaşlar Cenab-ı Allah'ın üzerine vacip olmayıp kulları üzerine lütuf ve ihsanının bir gereğidir. Çünkü kula sevap vaat etmek ve sevapla hükmetmek Allahu Teala ve Tekaddes Hazretlerinin üzerine vacip değil. Belki o Allah'ın kullarına bir ihsanı ve bol nimetidir. Allahu Teala günahı sebebiyle kula adaleti icabı azap eder. Çünkü bu sırf kendi mülkü üzerinde bir tasarrufudur arkadaşlar. Zulüm ise başkasının mülkü üzerine izin olmaksızın yapılan tasarrufun adıdır. Allahu Teala ise zulüm yapmaktan münezzehtir, beridir. Evet, ister küçük olsun arkadaşlar, ister büyük olsun, tövbe ile olursa Allahu Teala dilerse kulun tövbesini kabul eder ve onu cehennem azabıyla azaplandırmaz. Dilerse arkadaşlar kula tövbe imkanı vermez ve ne yapar bu sefer? Kula azap edebilir. Bu şekilde günahı affetmek dilediği kullar için Allahu Teala'nın <coughs> bir ihsanı ve bir faziletidir. Kulun bununla bir hakkı yoktur. Arkadaşlar mülk Cenab-ı Allah'ındır. Allahu Teala mülkünde istediği gibi tasarrufta bulunabilir. Bu konuda Cenab-ı Allah'ı zorlayacak ve Allahu Teala'yı mecbur bırakacak hiç kimse, hiçbir şey yoktur. Affetmek ise azap edilmesi gerekli olan kimseden azabı düşürmektir. Cenab-ı Allah bu konuda Şura suresi 25. ayetinde Estaizu billah şöyle buyurur. وَهُوَ الَّذ۪ي يَقْبَلُ التَّوْبَةَ عَنْ عِبَادِهِ وَيَعْفُ عَنِ السَّيِّئَةِ. Evet buyurmuştur. Yani o öyle bir Allah'tır ki kullarından tövbeyi kabul edip kötülükleri ne yapar arkadaşlar? Af eder. Şimdi arkadaşlar buraya kadar konumuzu anlattık. Buradan sonra arkadaşlar özellikle Allame Ali Kari Hazretlerinin FIKHUL Ekber adlı kitabından bir iki alıntı yaparak konuyu bitirmek istiyorum. Şimdi Allahu Teala'yı layık ve müstahak olduğu gibi hakkıyla ibadet etmeye hiç kimsenin gücü yetmez. Çünkü kul devamlı olarak Allah'ı zikretmek ve ona şükretmekten arkadaşlar acizdir. Nitekim Cenab-ı Allah şu ayeti kerimede bu hususa işaret buyurmuştur. Ayet-i kerime İbrahim suresi 34. ayet. Estaizu. Bismillah. Evet. Ve ataakum min kulli ma sa'altumuhu ve in ta'uddu ni'metallahi la tuhsuha innel insana lezalumun kaffar. Hem Allah istediğiniz şeylerin hepsinden size verdi. Eğer Allah'ın bunca nimetini teker teker saymaya kalkışırsanız onu kısım kısım bile sayamazsınız. Gerçekten insan çok zalim, çok nankördür buyurmuş Cenab-ı Allah. Yani nimetlere şükretmek şöyle dursun. Allahu Teala'nın nimetlerini saymaya kulun gücü yetmez. Onu Allahu Teala'nın taatına sarf etmeyi başaramaz. Bu manadan dolayı Cenab-ı Allah özellikle Ali İmran suresi 102. ayetinde bu hakikate şöyle işaret eder. Estaizu billah, Bismillah. Ya eyyühellezine amenü tekullaha hakka tukatihi ve letemutunne illa ve entum muslimun. Ey müminler! Gerçek takvaya yaraştığı gibi Allah'tan korkup sakının ve her halde Müslüman olarak can verin. Kavli şerifi arkadaşlar bunun apaçık göstergesidir.
Tegabun suresi 16. ayetinde Estaizu billah فَاتَّقُوا اللّٰهَ مَسْتَدَعْتُمْ وَاسْمَعُوا وَاَتِيعُوا وَاَنْفِقُوا خَيْرًا لِأَنْفُسِكُمْ. Onun için gücünüzün yettiği kadar Allah'tan korkun buyurmuştur. Çünkü arkadaşlar burada kul hakiki manada Allahu Teala'dan gereği gibi korkamaz, gereği gibi ibadet ve taat edemez ve Allah'ı gereği gibi sena ve ululeyemez. Bu konuda Cenab-ı Allah Tegabun suresinde gücünüz yettiği ölçüde Allah'tan korkun, Allah'ı tanıyın, Allah'a ibadet ve taat edin ve şükrünüzü yerine getirin ne yapmıştır? Buyurmuştur. Yettiği kadar Allah'tan korkmak, Allah'a hiç isyan etmeyerek, ona itaat etmek, hiç nankörlük etmeyerek şükretmek ve hiç unutmayarak onu zikretmektir. Evet. Allah dostlarından birisine arkadaşlar sen Allah'ın sevgilisisin dediklerinde vallahi Allah'ın sevgilisini olduğunu bilmem ama Allah'ın yasak ettiği hiçbir şeye bulaşmadım buyurarak aslında sakınılması gerektiği, nasıl olması gerektiğini bizlere ne yapmıştır? Söylemiştir. Kişi kendi ölçüsünde, kendinin gücünün nispetinde, kendi gücü ölçüsünde haramlarından kaçınacak, Cenab-ı Allah'ın helallerine yapışacak, ibadet ve taati yerine getirecek, şükreden kul olacak ve bu noktada havf ve reca dengesini sağlayacak. Cenab-ı Allah'tan ne çok korkacak, ne çok ümit edecek. Bu ikisinin dengesini Hazreti Ömer gibi sağlayarak biiznillahü teala tövbe eden kul olarak Rabbinin huzuruna giderse inşallah Allahu Teala onu azap etmez. Onun günahlarını affederek cennet ve cemalinden müşerref kılacağını umut ediyoruz. Şimdi arkadaşlar müminlerin eşitliği konusunda da konuşalım birazcık ve sonra dersimizi bitirelim. Müminlerin hepsi marifetin bizzat kendisinde, din işlerindeki yakinde, yalnız Allah'a tevekkül etmekte, Allah ve peygamberine muhabbette, kaza ve kadere rıza göstermekte, Allah'ın gazap ve azabından korkmakta, Allah'ın hoşnutluğu ve mükafatına nail olma ümidinde eşittirler. Şu hususun muhakkak bilinmesi gerekir ki kulun üzerine hem korkması hem de ümit etmesi arkadaşlar vaciptir. Çünkü Cenab-ı Allah Zümer suresi 9. ayetinde şöyle buyurur. Estaizu billah. Emmen huve qanitun ana'el leyli saciden ve qaimen yahzerul ahirete ve yercu rahmete rabbih. Kul hel yestevillezine ya'lemune vellezine la ya'lemune innema yetezekkeru ulul elbab.
Kafir mi hayırlıdır yoksa ahiretin azabından korkarak ve Rabbinin rahmetini umarak o gece saatlerinde kalkıp secde ve kıyam halinde ibadet eden mi buyurmuştur Allahu Zülcelal Hazretleri. Gerçek olan şudur ki arkadaşlar, ümit var olmak korkuyu lüzumlu kılar. Eğer böyle olmamış olsaydı insanlar korkudan emin olurlardı. Allah'ın gazabından emin olmak da maazallah küfürdür. Korku da ümit var olmayı gerektirir. Eğer böyle olmamış olsaydı ümitsiz ve yes içinde olurdu. Övülmüş ve sadık olan korku sahibiyle Cenab-ı Allah ve Tekaddes Hazretleri haramları arasında engel teşkil eden korkudur arkadaşlar. Buna tecavüz ettiği vakit onda yeis ile ümitsizliğin bulunmasından korkulur. Övülmüş ve güzel olan ümit de Allah'ın hidayeti üzerine Allah'ın itaat ve Allah'ın mükafatını ümit eden veyahut günah işleyip o günahının bağışlanması için Cenab-ı Allah'a tövbe eden ve Allahu Teala'nın mağfiretini uman kimseler ümididir. Ama bir kimse tefrite ve günah işlemeye dalmış olup amelsiz ve tövbesiz olarak Allah'ın rahmetini ümit ederse onun bu isteği gurur ve yalan yere ümit temenni etmekten ibarettir. Ebu Ali er-Rudbari diyor ki arkadaşlar, korku ile ümit kurşun iki kanadı gibidir. Kuşun iki kanadı gibidir. Onlar birbirine musavi olursa kuş da düzelip uçuşa hazır olur ve uçar. İki kanattan biri noksan olursa kuşta noksanlık olur ve kuş tahakkuk etmez. Uçuş tahakkuk etmez. Yani kuş uçamaz. Kanatların ikisi yok olduğunda ise kuş ölüm döşeğine düşer. Yani arkadaşlar ifade ettiğimiz gibi Hazreti Ömer'in havf ve reca arasındaki ümit gibi kişinin ümidi olmalıdır. Son bir hem Hazreti Ali'den bir de İmam Tahavi Hazretlerinden birer bahisten konumuzu bitirelim. Hazreti Ali kerremallahu veçhe bir kavim Allah'ın cennetini istediği için ibadet eder. Bu ibadet tacirlerin ibadetidir. Başka bir kavim de cehennemden korktuğu için ibadet eder. Bu ibadet kölelerin ibadetidir. Başka bir kavim ise Allah'ın nimetlerine şükrederek ibadet eder. Bu ibadet de hür olanların ibadetidir. Yani Yunus'un dediği gibi cennet cennet dedikleri birkaç köşkle bir de huri, sen isteyenlere ver onları, bana seni gerek seni buyurarak aslında ibadet etmenin temel gayesinin Allah'ın rızasını kazanmak olması gerektiğini, Cenab-ı Allah'ı bilerek marifetullah'a dalarak ibadet etmenin Allah katında makbul olduğunu bu sözlerini ne yapmıştır? Bizlere ifade etmiştir. Müminlerin Allah'ın zatının ve sıfatlarının varlığına iman ve itikatlarında birbirlerine eşittirler. İmanın gayrinde, yani tasdik ve ikrarın dışında bulunan hususlarda iyiler farzları, vaciplerin yerine getirmekte birbirlerine eşit değillerdir. Yani ameli noktada birbirlerine eşit değillerdir. Kimisi 5'e 5 katar, kimisi sadece 5 vakit kılar, kimisi 5 vakit içerisinde sadece farzları kılar. Bunlar arkadaşlar iman yönünden eşit ama amel yönünden birbirlerinden farklıdırlar. Evet, İmam Tahavi Hazretleri iman birdir. İman ehli aslında birbirleriyle müsavidir. Üstünlük korku, ittika, heva ve hevese muhalefet etmek ve evla olana devam etmektedir. Şarih bu noktada bu sözün manası ehli İslam'ın bu hükümlerle mükellef olmaları bakımından birbirlerine müsavidir demiştir. Malumdur ki bizim ihtiyar ettiğimiz, yani seçtiğimiz maksadı ifade etmekte daha incedir. Sonra bu yüce makamların tahkik edilmesinin yeri ehl tasavvuf kitaplarıdır. Ki biz bunun bir kısmını ne yaptık arkadaşlar? Burada sizle beraber zikrettik. Allahu Teala bizi ehli tasavvuf yolundan ayırmasın. Allahu Teala Şeyh ve Meşayih Hazretlerini, mürşid-i kamilleri bu ümmetin, bu toplumun başından eksiltmesin. Hamdolsun alemlerin Rabbi olan Allah'a. Dersimiz buraya kadar arkadaşlar. Kusur ettiksek, eksikliğimiz varsa başta vacibül vücub Hazretleri kusurlarımızı affeylesin, eksiklerimizi gidersin. Sizler de hakkınızı helal edin. El Fatiha.